İsrail bunu da yaptı. Yiyecek yardım alabilmek için sırada bekleyen sivilleri göz göre göre bombaladı. Gazze'de uygulanan insanlık dışı vahşetin 146. gününde en az 104 kişi öldürüldü. Yaralı sayısı ise yüzlerce. Saldırı sonrası görüntü öylesine korkunçtu ki İsrail'in katlettiği sivillerin cansız bedenleri kamyonlara doldurularak götürülebildi. Olanları böylesine basitçe anlatmak bile insanlığı utandırır ama eli kanlı katil utanmıyor. Yüzü kızarmadan katliamlarına devam ediyor. Bombalanıp öldürülenler bir yana, bir de kuşatma altında ölüme mahkum edilenler var ki çoğu çocuk. Gazze'li çocuklar yokluk yüzünden artık açlıktan ölüyor.
Sadece bombalarıyla, silahlarıyla değil, İsrail Gazze'ye yönelik açlık savaşı da başlattı. Bugün İsrail, Gazze'nin güneyinde insani yardım bekleyen yüzlerce Filistinliye kasıtlı olarak gözünü kırpmadan ateş açtı. Katliamda 104 kişi can verdi, 280 kişi yaralandı. Başta olaydan haberimiz yok diyen İsrail ilerleyen saatlerde bu görüntüleri paylaştı ve kalabalığa İsrail güçlerine yaklaştığı gerekçesiyle ateş açtıklarını itiraf etti. Yetersiz beslenme ve açlık sebebiyle Gazze'de son 24 saat içinde 7 çocuk yaşamını yitirdi. İsrail'in engeli nedeniyle 4 aydır insani yardımın ulaştırılamadığı Gazze şeridinde açlıktan ölen çocuk sayısı 13'e yükseldi. Kemal Advan Hastanesi'nde küvezdeki kefenli bebek kurbanlardan biri su eksikliği ve yetersiz beslenme sebebiyle hayatını kaybetti. Çaresiz anne bebeğine küvöz başında ağlayarak veda etti. Kıtlık ölümcül seviyede Gazze'de. Son 2 günde havadan yapılan yardımlardan kapmak için sahilde ölümü göze almıştı insanlar. Un içinde durum farklı değil. Yüzlerce kişi nadir gelen bir çuval undan kapabilmek için adeta savaş veriyor. Yardımları yağmalıyor. Bu dede ise torunlarına yemek diye kaktüs yediriyor. 8 yaşındaki Seraş 2 günde bir yediklerini söylüyor. Yedikleri ise hayvan yemi.
كنا ناكل أكل عصافير، أكل الحمار، أكل أي شيء. كنا ناكل أكل الحصن.
Şubat ayında ulaştırılan insani yardım miktarı Ocak ayına göre %50 azaldı. 508 kamyon Gazze'ye geçmek için bekliyor ama İsrail izin vermiyor.